Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, ilk canlı yayınım Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ekrem İmamoğlu cephesinden gelen kulis bilgileriyle e, karşınızda. Evet, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün yapmış olduğu turpun büyüğü heybede açıklaması İmamoğlu cephesinde ve C H P'de paniğe sebep olmuş durumda. İşte bunun üzerine Ekrem İmamoğlu kurmaylarla yapmış olduğu toplantıda iki formül e, üzerinde durdu. Bunlardan birincisi e, tek milletvekili olan Tunceli'de DEM Parti milletvekili Ayten Kordu'nun istifa ettirilip yapılacak olan ilk ara seçimde Ekrem İmamoğlu'nun parlamentoya girerek dokunulmazlık zırhına bürünmesi. Bunun için DEM Parti'nin bu teklife evet demesi, parlamentonun da yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun da bu istifayı kabul etmesi gerekiyor. DEM Parti buna onay verir mi? Bunu süreç gösterecek. E, parlamento bu istifayı onaylar mı? Yine bunu süreç gösterecek. Ekrem İmamoğlu cephesinden bu iki bu ilk formülün e, gerçekleşmemesi durumunda üretilen ikinci formül ise Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı. İmamoğlu'nun Özgür Özel'le yapacağı görüşmede e, partiyi olağanüstü kurultaya götürmesini talep edeceği ve bu kurultayda da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlık koltuğuna oturmayı planladığı e, öğrenildi. Tabii e, bu bilgiye ek olarak yine Ankara kulislerinden gelen ve bu bilgiyi de destekleyen başka bir kulis bilgisi var. E, Kemal Kılıçdaroğlu ile Mansur Yavaş'ın partinin bir an önce kurultaya gitmesi ve Ekrem İmamoğlu'nun da kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlık koltuğuna oturmasına bu iki ismin yeşil ışık yaktığı belirtiliyor. Burada Mansur Yavaş'ın tabii ki planı biraz derin. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı Ekrem İmamoğlu'nun devam eden davası ve olası soruşturmalarda bir dokunulmazlık zırhı kazandırmıyor. İşte Mansur Yavaş tam olarak da bunun planıyla Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanı olarak eğer e, cezalarının cezasının onanması ya da başka bir e, adli soruşturmaya uğraması ve buradan da ceza alması durumunda e, Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını ve kendisinin aday olacağını planlıyor. E, muhtemelen Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanı olarak onun estirdiği rüzgarla kendi e, potansiyelini birleştirip Cumhurbaşkanı olacağına inanıyor. C H P içerisinden gelecek kulis bilgilerini yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, lütfen kanalıma abone olun. Lütfen bildirimlerinizi açın, beğenin ve önerilerinizi ve eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. İyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.